Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir okuma parçasında tekrar beraberiz. Parçamızın ismi Schönheit, güzellik. Bu heit ekini tanıyoruz. Ee, heit eki sıfatı isme çeviriyor. Eğer bu sıfattan önce bir isim olup da sonra sıfata çevrilmiş bir kelime ise bu, o zaman ik gibi, lich gibi ekler alıyor. O eklerden sonra bu heit gelirse o zaman bu heit keit'a dönüyor. Yoksa normalde tek bir kelimenin arkasına gelince Schönheit şeklinde kullanıyoruz. Schönheit, güzellik. Eğer türemiş bir kelime olsaydı bu schön, yani ikle, lichle olmuş e, bir kelime olmuş olsaydı o zaman onun sonuna geldiği zaman bu heit keit olarak gelecekti karşımıza. Ja, Tante, warum malst du dir das Gesicht so an? Um schön zu sein, Heini. Warum willst du es dann nicht, Tante? Ne dedi? Anmalen yani boyamak. Normalde malen boyamak, anmalen de bir şeyi boyamak. Ee, çok bir farkı yok arada. Neden yüzünü boyuyorsun teyze? Güzel olmak için Heini. E, niye olmuyorsun? Buradaki es nesnede geldiği halde es biz Türkçe'de bunu kullanmayız. Neden onu olmuyorsun demeyiz. Neden olmuyorsun deriz. Yani neden güzel olmuyorsun ya da neden olmuyorsun. Şimdi um schön zu sein arkadaşlar, hani umlu ifade bu, e, bunun ana cümlesi var aslında. O ana cümleyi söylemiyor. Diyor ki ana cümle şöyle. Ich male mir an. Hani du malst an. Ich male mir an das Gesicht. Um schön zu sein. Ben yüzümü boyuyorum ta ki güzel olayım. Buradaki um zu ya da damit'le kurarız bunu. Hani e, um zu, zu sein'ın şuradaki zu sein fiilinin öznesi, buradaki cümlenin de öznesi bir önceki bunun Hauptsatzı ana cümlesiyle aynı olunca, özneler çakışınca umlu kullanabiliyorum. Yoksa damit'li kullanmam gerekecek. E, ama <clears throat> burada da damit'i kullanabilirim normalde. Ama e, um schön zu sein yakıştı burada şimdi, güzel. O, güzel olmak için dedi. Bunun hasılı ne? Şu um schön zu sein'dan güzellik. İşte sen o güzelliği niye olmuyorsun? Neden o güzel olmuyorsun? Warum bist du nicht schön? Tante demek istiyor bu çocuk burada. Bu es'in kullanımına dikkat edelim. Warum bist du es dann nicht, Tante? Kestirme ifadedir bu böyle bu şekilde. Neden olmuyorsun? Wirst. Bu wirst kelimesini de çok iyi e, benimsememiz lazım günlük manasında olmak. Mesela e, insanlar şöyle soruyor birbirine Türkçe düşündükleri zaman. Çocuğa soruyor, diyor ki sen ne olmak istiyorsun?
E, işte diyor ki ne olmak istiyorsun? E, bunu nasıl soruyor? E, was willst du sein diyor mesela. Was willst du sein? Halbuki was willst du e, werden demesi lazım. Yani werden fiiliyle kullanması lazım. Bu werden fiili olmak. Bir şey olmadığın bir şeyi olmak. Halbuki sein bulunmak. Biz Türkçe'de doktor olmak istiyorum dediğimiz zaman onu werden fiiliyle yapmak. Ich werde Arzt. Ben doktor ol- oluyorum. Veyahut ich will Arzt werden. Ben doktor olmak istiyorum şeklinde werden ile kurma, kurmamız gerekir. Sein ile değil. Yani büyüdüğünde ne olmak istiyorsun diye çocuğa soracaksak bunu sein ile, büyüdüğünde sen nesin olmuş olur söylediğimizde. Sein ile söylediğimizde büyüdüğünde sen nesin? Halbuki e, yani büyüdüğünde sen ne bulunuyorsun? Ben büyüdüğümde büyük bulunuyorum. Ben büyüdüğümde işte neysem o bulunuyorum. Halbuki ben büyüdüğümde doktor olmak istiyorum. Şimdi değilim. Büyüdüğümde doktor olmak istiyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Dediğimizde işte bu wirst, werde, ich wird şeklindeki bu werden türevlerini, yani werden'i kullanmamız gerekiyor fiil olarak. Warum wirst du es dann nicht, Tante? Neden olmuyorsun? Güzel olmuyorsun teyze? Diyor çocuk, çünkü onun tabiatının bozulduğunu görüyor hani. Ee, çocuk çünkü onu tabii haliyle seviyor, normal haliyle seviyor. Peki schminken makyaj yapmak demek. Bunun karşılığı make-up olarak da kullanılıyor. İngilizce'deki make-up artık bu şekilde bir e, phrasal verb gibi. E, Almanca'ya da geçmiş direkt, işte sabahleyin make-up ile meşgul oluyorum. Bir saat sürüyor make-up'ım e, falan şeklinde de derken hep hep bu make-up ile kullanılıyor. Yani make up direkt olarak e, bu vaziyette kullanılan bir kelime olarak Almanca'da var. Ama Almanca direkt karşılığı tabii schminken. İkisi de kullanılıyor deyip geçiyoruz. O zaman bu parçamızda Schönheit, güzellik demeyi öğrendik. Anmalen fiilini gördük, boyamak ve bunun makyajda da kullanıldığını gördük. Ondan sonra e, umlu yapıya örnek gördük ve schminken fiilini öğrendik. Make up şeklindeki Almanca'da da kullanımını görmüş olduk. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki okuma parçamızda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.